Ekonomi Notları programından merhabalar. Bu hafta Perşembe günü Merkez Bankası tarafından faiz kararı açıklanacak. A B D Merkez Bankası Fed ise bir hafta sonra faiz kararını açıklayacak. Faiz kararları öncesinde piyasalardaki temkinli bekleyiş sürüyor. Bununla birlikte beklentiler doğrultusunda nasıl tahminler şekillenmekte, tüm bu merak edilenleri Hürriyet nokta com nokta tr'den arkadaşım Özgür'le birlikte sizler için değerlendireceğiz. Evet Özgür, bu hafta Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak.
Evet.
Ee, karar öncesinde temkinli bir bekleyiş var. Ee, bununla beraber piyasalarda da e, üç aşağı beş yukarı tahminler netleşmeye başladı.
Evet.
Bu tahminler doğrultusunda e, bakacak olursak Merkez Bankası'ndan bu ay Temmuz ayında bir faiz artırımı beklemek doğru olur mu?
E, faiz artırımından daha çok e, faiz e, piyasalar faiz indirmesi yönünde bir beklenti içinde. E, son yapılan anketler, beklenti, beklenti anketlerinden gelen sonuçlar iki yüz elli ve üç yüz elli baz puanlı bir indirimi gösteriyor.
Evet.
E, özellikle zaten enflasyondaki düşüşte e, buna doğru gidişi gösteriyordu. Merkez Bankası Başkanı'nın verdiği ılımlı mesajlar zaten bir indirim sinyali gibi bir konuşması vardı. Ekonomi yönetiminden bu yönlerde sinyaller geliyordu. Bu yönde bir iki yüz elli ve üç yüz elli baz puan arasında bir indirim bekleniyor.
Peki bu beklentiler gerçekleşirse piyasaların tepkisi ne olur? Hem döviz bazında değerlendirecek olursak hem de altın bazında değerlendirecek olursak, yani üç yüz elli baz puan veya üç yüz baz puan oranında bir indirim gerçekleşirse piyasalarda ani bir tepkime görür müyüz, yoksa piyasalar bunu daha öncesinde fiyatladı mı?
E, şu anda fiyatlanmış gözüküyor zaten. Yani böyle bir beklenti var. E, belki biraz faizlerin düşmesinden dolayı e, dövize bir yönelme olabilir. E, belki biraz da altında bir hareketlilik olabilir ama genelde piyasalar bunu e, fiyatlamış durumda. Çok ani tepkiler olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Yani hem döviz kanadında hem de altında çok fazla büyük bir hareketlilik beklemiyoruz.
Evet.
Peki daha sürpriz bir karar beklenebilir mi? Yani üç yüz elli baz puandan daha fazla bir indirime gitmek yönünde karar alınabilir mi?
Merkez Bankası, yani açıkçası hani ben kendim beklemiyorum ama Merkez Bankası'nın bundan önceki süreçlerde bazen piyasaları şaşırtarak daha fazla sürprizlere imza attığı kararlar oldu.
Hı hı. Sürprizleri.
Ee, benim açımdan sürpriz olur ama bu elli baz puanlık bir sürpriz olabilir diye düşünüyorum ben açıkçası.
Hı hı. Ya bu da çok düşük bir ihtimal aslında.
Evet.
Çok fazla
Yani genelde beklenti iki yüz elli ile üç yüz elli baz puan arasında görünüyor şu anda.
anlıyorum. Peki son zamanlarda biliyorsun A B D Başkanı Trump'la Fed Başkanı Powell arasında bir gerilim var.
Evet.
Aslında gerilim tek taraflı, yani Trump'tan gelen açıklamalarla gidiyor. Fed'den gelen açıklamalar genelde daha politik, daha mesafeli şekilde devam ediyor. Trump faizlerin indirilmesini istiyor. Hatta Powell'ın yerine faizi indirebilecek birini Powell istifa ederse atayacağım diyor.
Her şeyden önce sence Powell bu kadar baskıya göğüs gerebilecek mi? İstifa eder mi bu süreçte?
E, şu anda öyle bir şey gözükmüyor. Aslında e, Trump kısa bir zaman değil, yaklaşık altı aydır Fed'i hedefine almış durumda.
Hı hı.
Bu süreçte de e, bugün bir istatistik gördüm. yirmi üç kere direkt e, Fed başkanını hedef almış.
Evet.
Çeşitli bazen hakaretlere varan ifadeler kullandı. En son bir e, geri adım gibi bir açıklaması vardı. Böyle bir adım, hani Fed başkanını görevden almayı düşünmüyorum gibi bir açıklaması oldu. Fed'in bu süreçte e, çok Trump'ı dikkate alıp bir indirime gideceğini düşünmüyorum. Yine işaret ettikleri Eylül ayını bekleyecekler gibi gözüküyor. Yalnız iki tane Fed başkanı e, bir sinyal verdi bu yönde ama genel hatlarıyla Eylül ayını bekleyecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Yine bir sabit tutma kararı alınırsa piyasalar bunu da fiyatladı diyebilir miyiz? Yani e, piyasalar benim anladığım kadarıyla bir indirim beklemiyor. Trump'ın açıklamalarına rağmen e, direncini sürdürecek.
Evet.
Peki e, diyelim ki Fed faizleri sabit tuttu. Trump'ın öfkesi de devam ediyor. E, bu fiyatlar üzerinde bir etki yaratır mı?
Şöyle e, zaten bir tarife savaşları var ortada.
Hı hı.
Bu tarife savaşları da müzakereye açık olduğu için aslında e, daha ılımlı bir geçiş dönemi devam ediyor.
Evet. Hı hı.
E, çok ekstra hareketlilik beklemiyorum. Yani zaten piyasalar e, Fed'den böyle bir adım atmasını bekliyor. E, bu yönde de devam edecektir hareketlilik. Yani çok büyük bir hareketlilik olduğunu olacağını beklemiyorum.
Anlıyorum. Yani baktığımız zaman faiz kararları doğrultusunda Ağustos ayında aslında çok büyük bir hareket beklemeyeceğiz.
Evet.
Piyasalarda rutin beklenen düzeyde bir ilerleme kat edecek gibi gözüküyor. Umarım her şey planlandığı gibi devam eder.
Evet.
Eylül'den sonrasını artık bakmaya başlayacağız. Merkez bankalarının alacağı kararlar doğrultusunda. Peki çok çok teşekkür ederim ben Özgür.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bilgiler verdin bizlere. Merkez Bankası faiz kararı sonrasında ve A B D Merkez Bankası Fed'in faiz kararı sonrasında piyasalardaki yaşanabilecek hareketlilikleri sizlerle yeniden paylaşacağız. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.